Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle bir telefon videosu çekeceğiz. Şöyle bir kutu telefonum var. Sizlerle birlikte bugün bu telefonları inceleyeceğiz. Uzun zamandır dedemden kalma. İlk önce şöyle bir tane bir modem bırakmış. Modem çalışıyor. İnternet vermiyor. Tabii. Dedem bir tane de böyle bir ev telefonu, ev telefonları bırakmış. Şöyle bir ev telefonu. Şöyle. Ee, bu ev telefonu, bu başka marka. Bu gene A yüz yirmi. Dedemden kalma bir tane de klima kumandası. Tabii. Bir de şu var. Şöyle bir telefon. Şu telefonumuzun bataryası var. Da onu nerede onu bilmiyorum. Bir de dedem böyle bir telefon bırakmış. İçinde bataryası var mı diye bir bak. Evet, bakın. Bu telefonun bataryası bunu oluyor. Şimdi sizin için bu telefonumuzu çalıştıracağım. Çalıştırıyoruz. Görüyor musunuz? Bakın. Açılıyor dedim. Maşallah. Eskiden kullandığı telefonu bize bırakmış. Kırılmadı arkadaşlar. Düştü. Ama siz de görüyorsunuz. Bakın açılıyor. Samsung. Ve benim de bu türlerden kalma sizlerle video çektiğim telefonum Samsung. Benim sizlerle size video çektiğim telefonum Samsung Galaxy A on diyorsunuz. Evet, şöyle tuşlar, tuşlar diyorum. Bakın şöyle bir numara var. Biz bir bunu arayalım. Evet, neyse oraya geçiyoruz. Dedim böyle bir kılıf bırakmış. Bir de şöyle bir kılıf. Dedem sağ olsun bilgisayar şeyin getirmiş. O ne alaka? De şu telefonumuzun kapağı. Bakın şöyle.
Dedem var ya bana akıllı seyretmiş. Evet, neyse onları boş verin. Şu ev telefon, bu ev telefonunun şey standı. Bak. Çok normal. Normal bir şey standı. Dedem tornavida göndermiş. Şaka gibi. Artık. Şöyle bir bir tane var. Bu da bizim bir tane daha bir tane. Bu ne? Neyse, gelecek sefer videomuza tekrardan bu, bu videonun devamını gelmek istiyorsanız yüz bin like atın. Bu videonun devamı gelecek. Tamam mı arkadaşlar? Haydi bye bye. Bye.